L G S iki bin yirmi altı tarihi belli oldu. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin L G S'nin on dört Haziran iki bin yirmi altı Pazar günü yapılacağını açıkladı. Şimdi L G S kitapçığı önümüze gelecek bundan iki yüz on sekiz gün sonra ve sayısal ve sözelde güzel güzel emeklerimizin karşılığını alacağız. Peki neler yapmamız lazım? Bu son altı ayı nasıl değerlendirmemiz lazım? Çok değerli bir süre. Dolayısıyla hem sözelde hem sayısalda sizler için çok önemli uyarılarımız var ve çok da güzel bir haberimiz var. Hemen başlayalım. Birincisi arkadaşlar, kalan süre çok değerli. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran toplamda iki yüz on sekiz gün bizi bekliyor. Burada bir Kasım ara tatilimiz var. Sömestr tatilimiz var. Nisan ara tatili var. Okulun son haftalarına doğru zaten biraz daha rahatlayacağız ama en önemlisini söylüyorum. Konuları Mart sonuna doğru bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu aralarda bol bol deneme çözmemiz gerekiyor. Denemelerle L G S hazırlık yapmamız lazım. Çünkü L G S iki bin yirmi altı biliyorsunuz sözelde elli, sayısalda kırk sorudan oluşan bir deneme olacak esasında. Dolayısıyla bol bol soru çözeceğiz ve yapacağımız hatalar da değerli. Burada bir şey daha var arkadaşlar. Türkçe'de, matematikte, fende, hatta inkılap, din ve İngilizce'de de genellikle L G S'de son konulardan soru bir yıl geliyor, bazen de gelmiyor. Yetişmez diye sorulmuyor. Ama bu sene sınav on dört Haziran'da olduğu için, okulun kapanış tarihine çok yakın olduğu için bizler son konulara da mutlaka önem vermenizi burada sizlere net bir şekilde söylüyoruz. Yani fende elektrik yükleri ve elektrik enerjisi, matematikte geometrik cisimler, Türkçe'de yine anlatım bozuklukları ki geçen sene de gelmişti. İnkılap tarihinde Atatürk'ün ölümü ve sonrasıyla alakalı ve aynı şekilde İngilizce'de Natural Force ünitesiyle alakalı kelimeleri mutlaka bilmemiz gerekecek. Zaten bizim hedefimiz belli. L G S'de en yüksek netlere ulaşmak, full yapmak. Bunun için de arkadaşlar mutlaka az önce söylediğim gibi çok ciddi bir şekilde bu tatilleri iyi değerlendirip Mart'tan sonra konuları artık bitirmiş olmamız gerekiyor. Yani Nisan'da, Mayıs'ta genel tekrarlara, son tekrarlara, deneme çözümlerine ağırlık vermemiz gerekiyor. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Paragraf kondisyonu da çok önemli. Bizler sizlere her zaman söylüyoruz. L G S'de paragraf sorusu çözmek sadece Türkçe dersi için değil. Matematikte, fende, inkılap tarihinde, din dersinde de netlerimizin artmasını sağlıyor. Milli Eğitim Bakanlığı uzun sorular soruyor. Fendeki çıkan kelime sayısı Türkçeden bile fazla her sene. Dolayısıyla bol bol paragraf sorusu çözmemiz lazım ve aynı zamanda hatalar yapıp herhangi bir derste fark etmez. Türkçe'de, matematikte, fende hatalar yaptığımızda sevinerek hemen doğrusunu öğrenmemiz lazım. Çünkü L G S'ye girdiğimizde eğer biz buna benzer bir soru çözüp ya da buna benzer bir soru çözüp bu soruyu hata yapıp doğrusunu öğrendiysek L G S'den önce L G S'ye girdiğimizde ya ben bu konuyla alakalı soru yapmıştım zaten önceden. Hata hatalı yapmıştım ve öğrenmiştim diyerek tık diye doğrusunu yaparız. Dolayısıyla bol soru çözmek, hatalar yapıp onların doğrusunu öğrenmek bu süreçte çok çok değerli. Burada size çok güzel bir haberimiz daha var arkadaşlar. L G S iki bin yirmi altı ara tatil kampımıza sizlere yepyeni süper tarzda harika bir kamp hazırladık. Öncelikle iki bin yirmi altı sözel provası yapacağız. Tam da iki bin yirmi altı L G S'de gelebilecek süper sorular çözeceğiz sözelde. Ardından L G S iki bin yirmi altı sayısal provasında matematik ve fende tam da L G S tarzı süper sorular çözeceğiz.
L G S iki bin yirmi altı Pomodoro'muz olacak ve ardından da L G S soru maratonunda on dakikada yirmi soru çözeceğimiz süper bir video olacak. Bunu da mutlaka izleyin. Sizler de bizle beraber çözeceksiniz. Hızlı soru çözme teknikleri göstereceğiz. L G S Masterclass'ta da Tonguç Dershane'nin Türkçe Matematik Fen hocaları sizler için efsane sorular seçti. O soruları birlikte çözeceğiz. Dolayısıyla L G S ara tatil kampımızda atağa geçiyoruz. Çok çok değerli. Videomuzun başlığında sizlerden gelen sorulardan dolayı buna da cevap vermek istedik. Açık uçlu sorular geliyor mu? Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin test sınavlarının bir an önce kalkması gerektiğini herkes söylüyor. Ama açık uçlu soruların objektif değerlendirmesiyle ilgili hepimizin zihninde tereddütler oluşuyor. Yani açık uçlu soruda biri bu cevap verdi, biri şu cevap verdi. Acaba hangisinin doğru diye tereddütler oluşuyor. Bunun için TÜBİTAK ile yapay zeka destekli açık uçlu soruların değerlendirmesiyle ilgili proje geliştiriyoruz dedi. Bu direkt Yusuf Tekin'in kendi cümlesi. Buradan şu sonuç çıkıyor. Birincisi L G S iki bin yirmi altıda yani şu anda bizi izleyen sekizinci sınıfların sınavı açık uçlu olmayacak. Normal sınav olacak. Yani sizler yine geçen seneki öğrenciler gibi test sorularıyla sınava gireceksiniz. Dolayısıyla acaba Haziran'a pat diye açık uçlu sorular gelir mi diye endişelenmenize gerek yok. Ama yedinci sınıflar ve aynı zamanda altılar, beşler bunun için hazırlıklı olsunlar. Zaten bizim girdiğimiz yazılı, Türkiye geneli yazılar bunun bir hazırlığı niteliğinde. Orada da zaten bize açık uçlu sorular soruluyor. Dolayısıyla hiç endişelenmemiz gerek yok. Kazanımların her birini sadece testte değil, açık uçlu cümlelerle de bilebiliyorsak bunları rahatlıkla halledebileceğimizi söyleyebiliriz. Yani bunu yedilere ve altılara söylüyorum ama sekizlerin zaten açık uçlu sınavı gireceğini düşünmüyoruz. Normal sınav olacak. Hadi bakalım o zaman şimdi hepinizi L G S Atak Kampı'na bekliyoruz. Mutlaka L G S Atak Kampı'ndaki bu soru çözüm videolarına katılın. Bayağı bir soru çözeceğiz. Bu soruları çözdükçe de netlerimizi artıracağız ve ara tatilden sonrasına güçlü bir başlangıç yapacağız. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.